Sizi mutsuz eden bir durumu nasıl da mutlu edecek hale dönüştürebilirizin cevabını bulacağız. Ayçiçek yağıyla yapılmış bir yemeği nasıl olur da vücudunuza zarar vermeyecek hale getirebilirsiniz? Aslında hayatımızın içinde buna karşılık gelen birçok toksik maruziyetimizi bedenin faydalanabileceği hale dönüştürebileceğimizin sırrını birlikte aralayalım. Bedenin bu güçlü hale dönüşmesinin aslında stratejilerini sizlerle burada minnacık minnacık dokunuşlar yapacağım. Yemeğe bakışınız değişecek. Siz eğer vücudunuza sağlıklı bir besin sürekli almayla ilgili konuda strese mi giriyorsunuz? Çıkın o stresten. Kilo mu yapar? Kaygısına son vererek, efendim bana zarar mı verir? Korkusuna da son vererek. Doktor Fitt YouTube kanalından merhabalar. Sizlere bugün hayatın içinden her an karşılaşabileceğiniz böyle sizi mutsuz eden bir durumu nasıl da mutlu edecek hale dönüştürebilirizin cevabını bulacağız. Nedir konu? Toksik gıdalar nasıl kullanılır? Daha önce böyle bir şey duymadınız. Toksik gıda da kullanılır mı? Evet. Daima toksik olarak nitelemiş olduğumuz birçok besin var. Bunların içeriğinde ayçiçek yağından bahsetmiştik. Bunların içeriğinde söz konusu olan aslında peynirler var demiştik. Dana etleri var demiştik. Bunların içerisinde yenmemesini tavsiye ettiğimiz tavuk etleri var demiştik. Bunların içerisinde yanlış pişirme teknikleri var demiştik. Bunların içerisinde sizin aslında yanlış demlenen çaylar var. Bütün bunların hepsi sizin için aslında bir doz ile sağlıklı bir bedenin inşasına hizmet edecek hale nasıl getirilir duymak istiyorsanız buradasınız, doğru yerdesiniz ve size bu konudaki deneyimlerimi paylaşmak üzere bu yayını hazırladım. Öncelikle bu konuyla ilgili Instagram hesabımızda bir post paylaşmıştık. Demiştik ki gittiğiniz herhangi bir restoran veyahut da yakın bir dostunuzun ikram etmiş olduğu ayçiçek yağıyla yapılmış bir yemeği nasıl olur da vücudunuza zarar vermeyecek hale getirebilirsiniz?
Bu kavramı paylaştığım birçok hekim ortamında da yankı buldu. Kimisi konuyu anladı, evet dedi. Kimisi itiraz etti, kimisi de suskun kaldı. Sonuç itibariyle biz bu bilginin kaynağını bilimsel anlamda da oturtalım istediğim için bu program sizin o sorunun cevabını bulmaya ama beraberinde aslında hayatımızın içinde buna karşılık gelen birçok toksik maruziyetimizi bedenin faydalanabileceği hale dönüştürebileceğimizin sırrını birlikte aralayalım. Evet, biz öyle bir canlıyız ki aslında nasıl ki esnaf adam der ki gerçek zenginlik yaşanan tecrübelerdir ve kazıkların toplamıdır başarı derler. Aslında bunun bedende de karşılığı var. Bizler de fizyolojik olarak karşılaştığımız streslerin toplamıyız dostlar. Bizler bu stres faktörlerini yönetebilmek, karşılayabilmek, yani sizi yıkmayacak, sizi toparlanamayacak hale getirmeyecek her türlü stres size güç verir. Tıpkı esnafın yaşadıkları o iflas eşikleri, ondan sonraki toparlanmalar o esnafı bazen tabii ki istenmeyecek hale getiriyor ve istenmeyecek düzeyde bir iflas bayrağını dikmemişse, yani batmamışsa onun lehine dönüyor, bir tecrübeye dönüyor ve daha gürbüz, daha güçlü yeni bir yapılanmaya gitmek şansı doğuyor. Bedenin bu güçlü hale dönüşmesinin aslında stratejilerini sizlerle burada minnacık minnacık dokunuşlar yapacağım. Hekim arkadaşlarımızın özellikle itiraz ettikleri konu aslında biyokimya derslerinde kendilerinin de görmüş oldukları o dersleri belki bir süreliğine hatırlamamış olmalarından kaynaklanacak. Afinite, yani bir enzim sisteminin çalışma prensibi vardır ve polarizasyon, çekim prensipleri vardır. Yani bir hücreyi hayal edin. Üç boyutlu düşünün. Bütün çevresi yağdır. Ve bu yağların aralıklarına por dediğimiz açıklıklar vardır. Bu porların yönetilme prensibi, yani bu porlar böyle her gelenin geçeceği bir açıklık değildir. Belirli kurallarla işler. Bu kurallar reseptörel uyumlanmalarla olur. Yani hormonal yanıtlarla olur. Veyahut da farklı Büzüşme teknikleri pinositoz dediğimiz yöntemlerle olur. Fagositoz dediğimiz yöntemlerle olur. Bu sistem işlerken ve organize edilirken yaşadığımız o aslında her bir yağ asidinin oraya entegre olmasının belirli kuralları vardır. İşte bu kurallar dostlar, nasıl ki bir anahtar bir kapıya tam uyumluysa kapıyı açıyor. Doğru mu? Doğru. Reseptör böyle anahtar kilit ilişkisiyle çalışır. Fakat bazen bilirsiniz ya, böyle çok uyumlu olmasa da minnacık bir aslında problem vardır anahtarda ve kilide girer, zorlanır ama açar. Minicik bir problem vardır. O zorlar ama açar. Şimdi bedeninde oluşum sistemi, hücrenin oluşum sistemi, enzimlerin çalışma sistemi bu anahtar kilit ilişkisi gibidir. Yani siz okside olmuş bir yağ ve hiç okside olmamış bir yağı yan yana koydunuz. Şimdi hücreyi inşa ediyor fizyoloji. O okside olmamış yağ bir hücreye kolaylıkla yerleşebiliyorken polarizasyon dediğimiz orada etrafındaki elektriki yük burada belirleyicidir. Tabii bu elektriki yükün nasıl bir belirleyici güç olacağını bize histoloji derslerinde hocalar çok güzel anlatırlardı. Yani o her bir aslında hücrenin etrafında bir elektronik dengesi vardır. Elektriki denge vardır. Bu elektriki denge aslında bütün yağ asitlerinin yüzeyindeki elektriki yüklerin toplamından inşa edilir, oluşur. Biz söz konusu olan bir yağ asidi okside olduğunda elektriki enerjisi düşer arkadaşlar. O gelip hücreye yerleşmek istediğinde elektrik enerjisi yüksek olan polarize olur ve gelir yerleşir. Enerjisi düşük olan ikinci planda bekletilir. Bu yüzden hücre inşa edilecekse en uyumlu yağ asitleri hücreye entegre olmakta kolaylıkla başarılırken elektriki yükü zayıf olansa arkada kalır. Devam ediyorum. Hücre inşası gerçekleşmeye devam ettikçe bu sağlıklı yağ varlığı buradaki ihtiyaca yeterse hiçbir zaman okside olmuş yağ asidine ihtiyaç olmayacaktır. Vücut okside olmamış yağ asidini tercih eder.
Okside olmuş, yani rafine edilmiş, yani kızartılmış, yani kızarmış patatesin üzerindeki yağ, soğanı kavururkenki yağ veyahut da sizin kavrulmuş kabak çekirdeğindeki yağ veyahut da kavrulmuş fıstıktaki yağı alıp da hücreye yerleştirmeyi öteler, erteler. Özellikle olay buysa bizim yeni hücre üretim saatimizi sormanız gerekiyor. Sabah sizin kavrulmuş bir soğanı, kavrulmuş bir çerezi tüketiyor olmanız büyük bir ihtimalle bu yağlar gün boyu mitokondrinin yakıt sistemine entegre olur. Büyük ihtimalle diyorum. Gün boyu katabolizan fazla aktiftir. Değirmen çalışıyor yani. Dolayısıyla yediğiniz o kavrulmuş, okside olmuş yağ asitleri mitokondriye doğru gönderilir ve mitokondride bunlar yanar. Şimdi sakın şunu düşünmeyin. Ya nasılsa yanıyor işte ya. Ben sabahları işte patates kızartması yiyebilirim diye düşünmeyin. Kızarmış bir patatesteki okside olan yağın oluşturacağı serbest radikal yükü ile sade bir zeytinyağının, ısıl işlem görmemiş bir zeytinyağının oluşturacağı serbest radikal oranı asla birbirine benzemez. Biz bunu sizlerle özellikle canlı suyu anlatırken paylaşmıştım. ORP değeriyle ilişkili. ORP değeri eksi 500 olan bir su içtiğinizde 500 tane serbest radikali temizliyor demek istiyorduk. ORP değeri artı 300 olan içtiğinizde ise 300 tane serbest radikali bırakıyor. Yani getiriyor, yanında getiriyor. Öbürü yanında götürecek, temizleyecek. Öbürü getirip kirletecek. Hatta bunu bir yumurta örneğiyle anlatmıştım. Demiştim ki iki çocuk mutfağa girdi, birer yumurta kırdılar. Birisi tabağını temizledi, yağı sıçradılan yerle temizledi. Sonra yumurtanın kabuğunu çöpe attı. Bu da yumurtayı yedi gitti. Öbürü aldı, sıçrattı. Tabağı kirli bıraktı ve kabukları da dışarı attı. Bu da yumurta yedi. Şimdi kızarmış bir yağ yediğiniz zaman vücuttaki etkisi buradaki okside olmuş yağın sonucu yumurtanın kabuklarını dışarı atmak gibidir. Yani hücrenin o muazzam temiz ortamını kirletiyorsunuz. Bu hücrenin ömrünü etkiler.
Bunu özellikle kıymetli Ayşegül Çoruhlu'nun o mitokondri kitabında detaylıca, güzelce, yani halkın anlayabileceği dilde anlattı diye düşünüyorum. Lütfen daha böyle işin detayını öğrenmek istiyorsanız o kaynağa yönlendirmek isterim. Okuyun. Bunun sizin hayatınızda ne yer alacağını, nasıl bir yere götüreceğini hayal edemezsiniz. Çünkü yemeğe bakışınız değişecek. Gıdaya bakışınız değişecek. Yani aynı gıdayı yerken bedeniniz kirleniyor, aynı gıdayı yerken temizleniyor. Yani siz yediğiniz sonuçta bir yağ gibi düşünüyorsunuz. Ama bir zeytinyağını böyle muhteşem bir zahter ama kavrulmamış ürünlerle yapılan zahterden bahsediyorum. Böyle lezzefit dediğimiz böyle Doktor Fitt mutfağının böyle temel prensipleriyle. Çünkü biliyorsunuz Kilisliler bu zahteri hazırlarken susamı kavururlar, baharatları kavururlar, kabak çekirdeğini kavururlar, kavun çekirdeğini kavururlar. Bu kavurma işlemleri bahsettiğimiz sağlıklı düzeyinde değil. O zeytinyağımızı zahterle bütünleştirip böyle bir siyez ekmeği gibi, dinkil ekmeği gibi baldırıp yediğiniz zaman onun yanması sonrasında oluşacak serbest radikal yüküyle kavrulmuş bir zahter, kavrulmuş bir ya da rafine edilmiş bir zeytinyağı veyahut da soğan kavrulmasıyla yapılmış bir menemen, yani soğanı kavurduktan sonra yapılmış bir menemenle asla aynı serbest radikal oluşmaz. En basit örneğiyle bir kamyoncunun gidip böyle kaliteli bir dizel yakıt almasıyla yol üstündeki yağ ürünleri, kaçak mazot dedikleri ürünü kullanırken ki bıraktığı egzozu da anlarsınız. Nasıl egzoz değişiyorsa değişen bir şey daha var. Kamyoncular bunu çok iyi bilirler. Bu mazotu kullandıkları sürece arabanın ömrü çok kısalır. Bunun hesabını yaptıklarını söylerlerdi bir konuştuğum kamyoncu. Evet, arabanın ömrü kısalıyor ama hesap kitap ettiğimizde bizim için daha tasarruflu oluyor kaçak yakıt kullanmak. Sizler de ömrünüzü mü sağlıklı bir şekilde nasıl yönetirim sorusunu soruyorsunuz kendinize. Alın. Canlı bir besinle ölü bir besinin sizleri nereye götürebileceğinin ayrıntısı bu. Siz eğer Vücudunuza sağlıklı bir besin sürekli almayla ilgili konuda strese mi giriyorsunuz? Çıkın o stresten. Böyle bir strese ihtiyacınız yok. Güvenle gayet sağlıklı bir yağ bulabileceğiniz her bir ortamda yanlış yağlarla beraber mutlaka doğru yağdan da alıyorsanız bedeniniz anabolizan fazla o doğru yağı transfer eder. Katabolizan fazla, yıkım fazla da yanlış yağı oraya koyar. Hatta şu iddiamı bir gün kanıtlarla sunacak bilimsel çalışmalar. Çünkü işleyişin bu olduğunu öyle bütün kalbimle hissediyorum ki dostlar, eğer bu bahsettiğim kural işlememiş olsaydı, yani vücut sağlıklı yağları öncelik verip hücrelere entegre etmemiş olsaydı, rastgele ne varsa onunla hücreyi üretiyor olsaydı, hiçbirimizin şu anda bu yaşları görebilme ihtimali olmayacaktı. Hızla telomerlerimiz kısalacaktı. Çünkü hücrelerin ömürleri çok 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 kısalacaktı ve bu nedenle de hızla yaşlanacaktık dostlar. Dolayısıyla bu kural bir sonsuz kudret sahibinin mükemmel dokunuşudur. Bu dokunuşla hayatın mükemmelliyetine, tekamülüne katkı sunmaktadır. Bu nedenle de sizleri böyle zor koşullarda kendinizi ve nehrin tersine giden beslenme metotlarının hiçbirine girmeden kolaylaştırıcı, ferahlaştırıcı ve mutlaka da yediğinizden haz alan bir duygu ile kilo mu yapar kaygısına son vererek, efendim bana zarar mı verir korkusuna da son vererek, yani bu dengeyi bularak iyi, mükemmel, haz veren sofralarda buluşmak dileğiyle sizleri özellikle eğitimlerimizde 5 saatlik, sadece 5 saatlik beslenmenin alfabesi olan şu eğitimlerimizde görmek ve sizlere yaşamınıza ait yepyeni bir altın bilezikle buluşturmak, çoluğunuza, çocuğunuza, geleceğinize aktarabileceğiniz yepyeni bir beslenme kültürüyle buluşturacak bu programlarımızda görmek, kamplarımızda görmek ve sizleri bu sağlıklı yolculukta kaygısız bir beslenme, haz alan bir beslenmeyi buluşturmak istiyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.